Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar CraftRise'da Bed Wars oynayacağız. Evet, bu videonun bir amacı yok. Direkt sadece Bed Wars oynamak için çekiyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü artık böyle hmm, ciddi olarak yaptığım videolardan sıkıldım ve birazcık böyle eğlence temalı CraftRise'da sonuncuda oynadığım videoları dönüyorum. Mesela o sonuncuda Bed Wars videosu çektim ya. Sırf onu bir tane videom bin görüntülendi diye çektim yani. Ama bunun ama bu videonun hiçbir amacı yok. Direkt Bed Wars oynayacağız. Normal olarak. Hazırsanız başlayalım. Direkt oyunuma odaklanacağım. Sanki videoda değilmişim gibi. Oğlum umarım lag olmaz. Şimdi elmas nerede bizim? Elmas orada, hemen gidelim hızlıca. Tamam, hemen zırh basayım şöyle yeme. Oğlum bak şu lagdan harbi sinir oldum. Bak ya lag yüzünden ne aldım yanlışlıkla ya. Harbi yemin ederim. Allah. Ne alaka oğlum ya. Bak lagdan dolayı şu an var ya aşırı gereksiz düştüm ya. Bu lag, bu lag yüzünden harbi yemin ederim. Delireceğim bir gün de hayırlısı ya. Ya Türk, Türk serverına katılıyorum. Lag var saçma sapan ya. Böyle bir şey olabilir mi gerçekten? Bak bir de yanlışlıkla yazdım ya. Şimdi hemen millet yanlış anlayacak. Sıçacağım bu laga ya. Yemin ederim harbi. İyi bir şey demediler ya. Genelde bir şey diyorlar ya. Şimdi mesela dörtlüdeyim, jeneratöre ilk ben giderim. Hemen direkt ya kanka niye gidiyor? Beklesene. Kardeşim sizin mi o jeneratör? Kardeşim senin mi o jeneratöre? Salak salak bir de CraftRise'ın sesli sohbetinden bağırıyor. Ya, ya iyi ki de CraftRise bir sesli sohbet getirmiş. Dörtlüde hemen birisi jeneratöre koşa koşa atlayınca direkt bağırıp bokunu çıkartıyorsunuz sesli sohbeti, yemin ederim.
Allah Allah. Abi herkes öyle değil şimdi bak. Herkes öyle değil. Ama öyle olan kişiler de çok cringe ya. Harbi yemin ederim. Herkes öyle değil yani. Kimse üstüne alınmasın bu videoda. Ben şu bedi de kapla. Tek geliyorlar. Aa bak bu herifin bedi kaplı değilmiş. Hemen kırayım mantığıyla. Gidelim şuraya. Ah! Oho, ben daha God Bridge'i de düzgün yapamıyorum. Hele bir çinah yaparız herhalde. Gözümüz var herhalde. Oğlum ben niye kötüyüm ya? Bu şey God Bridge'de. Oğlum adamlar benim God Bridge yapışımı yapma şeklimi gördü de mi helal diyorlar? Yoksa baş, başka kişiye mi helal diyor? Anlamadım ki. Oho, baksana lagdan yiyemiyorum bir türlü. Yapılı yiyemiyorum lagdan. Bende sıkıntı var. Vallahi bende sıkıntı var ya. Yoksa bir insan yoksa bir insan Türk serverına girince lag mı olur ya? Artı bir de F P S güncellemesi geldi. Benim F P S'im saçma salak düşüyor niyeyse, anlamadım ki. Ya bak mesela bak yabancı ülkede Bedwars girersin bu tarz şeyler demezler işte, sal bilmem ne. Hemen bu Türkiye'de sal sal sal. Neyini salacaksın oğlum ya? Bedwars'ın amacı ne sence? Allah Allah. Sal diyor bir de ya mal mal. Ya bak bir de şikayet ediyor ya bak valla bu videodan sağlam çıkarsam iyidir yemin ederim. Zaten lagım var. Nerede çektim? Dün çektim. Ya hayret bir şey gerçekten. Bir dakika. beş dakika geçmiş sadece aradan. Videoya bir baktım da şimdi. Arkadaşlar ama gerçekten öyle değil mi ya? Yani ee, bu da haklıyım yani. Mesela hani bir hani kötü anlamda söylemiyorum.
Kötü anlamda söylemiyorum bak bunu mesela. Yani sadece bir karşılaştırma yaptım yani. <clears throat> O da neyin karşılaştırması? İşte yabancı ülkede bakın Bedwars girin. Mesela Hypixel'de e, girin. Öyle bir şey demezler hiç. Adamlar sabırlı davranıp sizi direkt öldürmeye gelirler. Burada sal diyorlar. E, yani e, tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Yani her, her insan böyle değil. Yani her insan böyle değil. Lütfen kimse üzerine alınmasın. Evet, yatağımız da gitti bu arada. Sinirden odaklanamıyorum ki. Al kanka beni, mutlu olursun en azından. Hmm. Şu an lag'dan dolayı değişik bir ölme şekli gerçekleştirdik. Ama neyse. Bir maç daha gireceğim, sonra direkt yayınlayacağım bu videoyu olduğu haliyle. Gördünüz az önce. Baksana oğlum. Aşağı düşemiyorum lan. Bu nasıl bir lag ya? Baksanıza alt tarafı azıcık hasar bile aldım. Gerçekten. Beyler Emrecan makro reple diyor. Bana bir şey olmaz diyor. Replesiniz onu. Bak mesela Türkiye'de bu bu da sıkıntı. Herkes makro açıyor ya. Yemin ederim. Türk Türk sunucusunda herkes makro açıyor. Bu ne? Mesela Türkiye'de e, CraftRise ve sunucu dışında başka bir Türk server'ı düşünün. Hani böyle client'i olmayan, launcher olmayan. Mesela Skyblock server düşünün. O Skyblock server'ında da duel sistemi var. Yani duello sistemi var. Onda da P V P atarken Allah bilir makro açıyorlardır ya. Aa, hakikaten bir repleyin ya. Adamı gerçekten repleyin. Ya dur bir kanka, öldürme dur. O, o dedikleri kişiyi repleyeceğim dur. Lobiye gideceğim dur. Lobiye gideceğim. Dur, videonun sonunda herkese örnek olabilecek bir davranış sergileyeceğim. Dur. Şimdi ne diyordu? Beyler Ernacak makro. Ernacak makro. Reple. Ernacak makro reple diyor. Bana bir şey olmaz diyor. Repleseniz onu. Ernacak kim ya? Report Ernacak. Ben tam anlamadım cümleyi. Ernacak diye biri mi varmış ya? Etas boyunca adı girdiniz. Ernacak. Bir dakika. Ben olayı yanlış mı anladım? Bir dakika. Beyler Ernacak. <laughs> Beyler Ernacak makro reple diyor. Ha Ernoak, pardon, yanlış görmüşüm. Pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. Yanlış görmüşüm adamın adını. Makro. Şimdi neydi bu? Uygun sohbet, hile kullanımı.
Yani bakın arkadaşlar, adam bildiğin bana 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 bir şey olmaz demiş ya, bakın. O mesajı son kez göstereyim, sonra videoyu bitirelim. Dur. Dur. Beyler Er, Ernoak makro. Reple diyor, bana bir şey olmaz diyor. Repleseniz onu. Arkadaşlar bir kere makro açmak kötü bir şey. Yani bu Ernoak kanka, eğer ki bu videoyu izliyorsan seni kötü amaçla e, replemedim yani report, reportlamadım. Yani burada iyi bir örnek olmaya çalışıyorum. E, arkadaşlar sakın makro açmayın, heves etmeyin. Bunlar hep ban sebepli. Gerçekten. Videomuzun sonunda bir sosyal mesaj verelim. E, Bedwars'ta Bedwars'ta e, bu adamın yazdığı mesajdan dolayı ve o, o şey Bedwars maçında olan herkes bilgilendirdiğinden dolayı teşekkür ederiz. Ee, yani oyunda ufak tefek şeyler oldu arkadaşlar. Olumsuz şeyler oldu. İşte sal dediler. Lag vardı, o vardı, şu vardı. Hele son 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 lag'ı gördünüz mü? Kafesten aşağı atmadı ya gerçekten. Neyse arkadaşlar, bu videoyu direkt olduğu haliyle paylaşacağım. Güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi, beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.